Sarıyer Kola. Bizden hikayeler, bizden tatlar.
Bugünkü dersimizde fotosentezden bahsedeceğiz. Hangi canlılar bunu yapar?
Öğretmenim. Bazı bakteriler ve yeşil bitkiler öğretmenim. Yeşil demişken öğretmenim, üzerinizdeki kazak çok yakışmış.
Ben sizin bu ağıtçılık çalışmalarınızı doktora tezimin konusu yapmak istiyorum.
Yani bilmiyorum, tam kesin değil ama sanırım yakında benim filmimi de yaparlar.
Gül gibi oğlum kimlere damat gitti, gitti.
Artık bu uzay aracı, bakın bu bilgisayarın içinde.
Buna bundan sonra gözümüz gibi bakacağız.
Biz emniyetten arıyoruz. Oğlunuz Taner Kaya'nın bilgisayarı yasa dışı kullanımda görünüyor.
Başımıza neler geldi bir bilsen.
Ana bilgisayar nerede? Çantayı nereye götürdün?
E, parka götürdüm.
Güzele giden yol yokuşlarla doludur dostlar. Dikenle, karla, boranla doludur. Yorsa da yılmamak lazım.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.
Sarıyer Kola. Bizden hikayeler, bizden tatlar.